Ee, merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ee, yine Şavettin dayımın konuyuz. Ee, Şavettin dayım e, eski örf ve adetlerde e, düğünler olurdu eskiden, şimdi o tadı yok ama e, Şavettin dayımın da güzel yanıkta sesi var. Dayım bize eski örf ve adetleri anlatacak ve dayımdan da bir tane de e, evet dayı, sendeyiz.
Valla yeğenim şimdi Kızılömerli köyü zaten yabancısı yok.
Evet, hep akraba birbirlerine.
Hep akraba birbirine bağlı. Yani şimdiki nasıl e, emmi çocukları, hala çocukları, teyze çocukları durumunu göz önüne alırsak köyün yerleşimdeki, yerleşimdeki bulunan bütün aileler hep birbirine bağlı.
Evet.
Hep akraba.
Evet. Evet, yabancı yok.
Yani yabancısı yok. Burada yani üç yüz hanelik bir köyde toplasan üç hane, beş hane çıkmaz yerli, şey olarak, yabancı olarak.
Ya- yabancı olarak.
Ha o zaman eski adetlerde düğünler bir başka, bayramlar bir başka,
Evet.
bir yardımlaşma bir başkaydı. Ben aklım yettiği kadarıyla söyleyeyim mesela eskiden harmanda yaparlardı. Harmanlarda at, atları olmayan, harman olup da atları olmayanlara imece olarak komşular yardımlaşma yaparlardı.
Yardımcı olunurdu.
Kurban kesemeyenlere kurbanlıkları paylara ayrılırdı, verilirdi.
Verilirdi.
To, e, toplu olarak yemekler verilirdi. Bizim burada mesela genelde e, Celli Osman işte en büyüklerimiz oydu.
Evet.
Onun kapısına bütün herkes evde ne varsa pişirmişse o gün bayram günü birinci günü oraya varırlardı.
Hep birlikte.
Orada bayramlaşma yapılırdı. Bunun yanında da ev ev bayramlaşma büyüklerin evinde ziyaret edilirdi. Yani tabii tabii bunlar şimdiki o düğünlerde düğünlerde evvelden perşembe günü akşamdan başlardı, pazar gününe kadar sürerdi.
Hasta varsa hastalar ziyaret edilir. Düğünlerimiz üç gün sürerdi.
Yardımlaşma yine orada öyle.
Evet.
Şimdi şabe dediler, şabe, şabe bir e, gene yardımlaşma fakat o günün yardımlaşması yani bunun arasında dağlar var.
Evet.
O günkü yardımlaşmada düğün evine yük olmasın diye bir bayrak evi olurdu.
Evet.
O bayrak oraya dikilirdi. Yani birinci günü masrafları o karşılardı.
Evet.
Şimdi kardeş kardeşe yardımlaşma yapmıyor.
Evet.
Yani bu dünyanın düzeni değişti.
Aynen, aynen. O yıllarla şimdiki kıyaslarsa dağlar kadar fark var.
İkincisi bir de şükür kalmadı.
Aynen, evet.
Eskiden bir ayakkabı almak için, bir ayakkabı almak için mahsuller beklenirdi. Pamuk zamanı yahut da buğday zamanı bir bir ayakkabı alsak, bir giysi alsak, gömlek alsak falan.
Gelse de bir ayakkabı alsak, üstümüze bir şey alsak. Evet.
Şimdi dolap açıyorsun, hangisini giyeceğin şart hesabı yok.
Evet.
Ama millete şey gelince şükür yok.
Aynen. Şu anda bolluk var ama o zamanki tat yok.
Bolluk var. Şükür yok yok. O, o tatlar kalmadı şimdi.
Şükür yok.
Nerede kaldı o?
Emmi dayı Saygısı da kalmadı yani.
Yok işte onun için bak menfaatla her şeyin önüne çıktı.
Evet.
Kimse artık yani akrabalık yahut da komşuluk, emmi dayı şeyi kalmadı.
Bitme noktasında. Yani köylerde vardı.
Bitme, bit, bitti yani.
Yani köylerde de bitmek üzere.
He. Ha gene dış köylere bakarak bizim köyün gene bazı şeyleri çok iyi. Ee, düğünlerde olsun, bayramlarda olsun, cenazelerde olsun gene imece birbirine yardımlaşma hala sürmekte.
Evet.
Fakat eskiye göre nazaran hiç yok sayılır.
Çok düşük.
He. Diğer köylerden çok üstünlük yalan biz. Yani ilerideyiz.
Evet.
Valla düğünler işte üç gün beş gün sürerdi böyle eğlenceli, şamatalı. Hani bir gerçek düğündü.
Heyecan vardı ya. Be.
Heyecanlar vardı. Şimdi bir saatte varıyorlar düğün salonuna. Hadi eyvallah kardeş, başka bir şey yok.
Heh. Evet.
Allah yardım etsin.
Evet.
İnşallah bundan sonra nesiller birbirine sahip olur da geçmiş dönemdeki yardımlaşılarımız birbirine gene kavuşur.
İnşallah, inşallah. Temennimiz o. Evet, inşallah.
Fakat bizlerde bitti işte, ömür de bitti, gün de bitti.
Evet, her geçen gün dakika ömrümüzden gidiyor.
Evet.
Evet dayı, senin sesin de yanık, çok da güzel. Şöyle bir
Vallahi şimdi şöyle eskiden iyi iyi kötü söylüyorduk.
bir sesinden alırsak.
Şimdi yaş, yaşlı şeyim artık diyeyim, stres mi de kısılıyor.
Evet.
Eskiden sabahtan başladım akşama kadar traktörün üzerinde türkü söyledim. Şimdi iki türkü söylediğim zaman sesim kesiliyor.
Kesiliyor, evet.
Ama madem sen ısrar ettin, senin hatırı için bir beyit söyleyeyim.
Nefes nefese. Evet. Sağ ol dayı, teşekkür ederim.
İşte avşarların gınası derler buna, avşar gınası derler.
Evet.
Onu bir söyleyeyim. Sesimin gittiği kadar. Ama sesim kalmadı.
Evet. Evet, evet, güzeldir dayı sesin.
Baba kızın çok muydu? Bir kız sana yük büyüdü. Kırılasın emmilerim, hiç oğlunuz yok muydu? Kırılasın emmilerim, hiç oğlunuz yok muydu? Kız anası, kız anası, yakın gelinin kınası. Kınavem gelmiş duruyor, her algına yakıcılar. Bir gününe giden kızın gözüne sürme çekerler. Kız anası, kız anası, yakın gelinin kınası.
Evimizin önü kavak, dalın kırdım ufak tefek. Sanki ben de gelin oldum, elim kına, yüzüm duvak. Sanki ben de gelin oldum, elim kına, yüzüm duvak. Vallahi yeğenim ses gitmiyor artık, ses kalmadı ses.
Diline sağlık dayı.